Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hasta bir Eda ile sizinle konuşuyorum. Çok hastayım, yani hasta oldum, açıkçası gribim. O yüzden kusura bakmayın, böyle alçak sesim çıkacak. Az çıkacak sesim. Şimdi başlıktan da anlayacağınız üzere evde verimli ders çalışmak için sekiz tavsiye ve nasıl çalışıyorum gibi. Nasıl çalışıyorum en son anlatacağım. Çünkü ona odaklanamam şu an, diyeceklerimi unuturum. sekiz tavsiye vereceğim size. Hadi gelin başlayalım o zaman. Kusura bakmayın. Konuşurken biraz heyecan yapıyorum YouTube videosu çekerken. Gayet normal bu. Bu arada K P S S videoma çok az görüntüleme gelmiş. Eğer ki gelirse çok sevinirim. Yani like, yorum, herhangi bir yorum hiç fark etmiyor. Olumlu veya olumsuz. Neyse geçelim videomuza. Ee, verimli ders çalışmak için arkadaşlar, e, dememeye dikkat edeceğim, en nefret ettiğim şeydir. Verimli ders çalışmaya başlamak için birincisi olarak çalışma ortamı yaratın. Yani kastım şu ki çalışma ortamı çok önemli. Gerçekten motive ve hani odağınızı arttırmak için çok çok önemli bir şey. Çünkü ne, ne kadar böyle relax ve böyle sakin, böyle hani nasıl diyeyim, güzel bir çalışma ortamınız olursa rahat. Gerçekten orada çok böyle güzel çalışabilirsiniz, odaklanabilirsiniz ve motive olabilirsiniz. Mesela ben şöyle yapıyordum. Bir kaktüs koyun yanınıza. İşte onun yanına mum koyun. Mum koyabilirsiniz. Gerçi gece olmasa bile mum konulabilir yani diye düşünüyorum. Öyle bir tavsiye vereyim. Yani çalışma ortamı çok önemli. Odanızda bile olsanız, kapalı bir ortam bile olsa camı açın mesela. Camsız, havasız asla çalışmıyor. Oksijen girmeyince beyne biliyorsunuz ki olmuyor. Ve başka ne tavsiye edebilirim? Böyle doğaçlama konuşma olduğu için pek bir şey yapmadım. Başka ne tavsiye edebilirim? Heh, mesela müzik dinleyin çalışırken. Yani bu da size, müzik ruhun gıdasıdır derler. Bu da size çok yardımcı olabilecek bir şeydir. Ve odağınızı artıracaktır belki de. Yani kimisi kişiden kişiye göre değişir aslında. Kimisinin odağını arttırır, kimisinin azaltır vesaire. Ama sizin artırıyorsa eğer bir klasik müzik dinleyebilirsiniz. Tavsiye ediyorum, Mozart'ın hele. Çok güzel oluyor. Yani öyle. Renkli kalemler kullanın. Bakın bu da arkadaşlar çok önemli. Renkli kalemler kullanırsanız eğer sizi motive eder ve daha da çalışma isteğiniz gelir. Sarı, kırmızı, mavi fark eden bir şey hiç yok. Ben mor kullanıyorum genelde ve pembe kullanıyorum. Ya isteğinize kalmış bir şey yani. Başlıkları atıyorum morla işte, yeşille, işte üstünü çiziyorum sarıyla. Klasik sarı fosforlu kalemlerimiz vardır ya bizim. İşte stabilo, stabilo. Stabilo pek almam da işte yedi sekiz T L'lik bir şeylerden alıyorum. Çiziyorum üstünü ki önemli gördüğüm yerlere not alıyorum. İşte tarihte özellikle onu yapıyorum. Çünkü tarih notu almadan olmuyor. Ben not almayı pek sevmem. Ama K P S S'ye çalışırken mecbur alıyorum. Ve hani olay gene K P S S'ye döndü. Kır, kır, mix bir video oldu bu ya. Bilmiyorum. Karışık bir video. K P S S çalışırken özellikle tarih notu almazsanız kesinlikle unutursunuz. Bunu unutmayın. Hani hocayı dinlerken falan not alın. E, not almanız sizin için çok önemli olacaktır. Toz geliyor Allah'ım. Badana yaptırdık da, badana yaptırdığımızdan ötürü toz, topak hep geliyor. Ee, şöyle söyleyeyim, işte not da, nottan da kasım şu ki mesela hani küçük not defterlerine tutabilirsiniz not. İşte neyse, dediğim gibi konu dışına çıkmayayım. Ee, arkadaşlar bir e, diğer tavsiyem de şu olacak ki hatırlatıcı kullanın. Yani şu, mesela örneğin <laughs> mesela örneğin aynı şey. Mesela e, ders çalışacaksınız diyelim. Örneğin saat iki değil mi? E, dörtte ders çalışmak istiyorsunuz. dörtte hatırlatıcınızı kurun. Bence bu da çok önemli bir faktör. Yani hatırlatıcı olmazsa unutursunuz, unutuluyor, gidiliyor vesaire. Ya tabii ki de hani hafızanız kuvvetli olabilir, onu bir şey diyemem ama genelde hatırlatıcı kullanmanız çok daha iyi olacaktır. Ee, ne denilebilir başka? Ortam değiştirin. Sık sık aynı yerde ortamda ders çalışmayın. Mesela gidin, benim gibi sitede oturuyorsanız ve kafeniz varsa, yani hava atmak amaçlı demiyorum kesinlikle. Kafeniz varsa kafede çalışın. Havuz kenarında çalışın. Bahçeye inin ve bahçede banklarda oturun ve çalışın. Yani ortamda gerçekten fark ettiriyor. Yani bunu karıştırmayın ortam hazırlayınla. Bu ayrı bir şey. Konudan ayrı, o konudan ayrı bir şey. Ortam değişikliği çok önemli. Ders çalışırken verimli çalışabilmek adına. Ve verimli çalışmak istiyorsanız telefondan kesinlikle uzaklaşın arkadaşlar. Yani telefonla bir çalışma olmaz, olamaz. Yani laptop'tan mı izliyorsunuz? Laptop'tan izleyin. Telefonu bir kenara bırakın. Ne kadar çalışacaksanız iki üç saat mi işte? iki üç saat boyunca telefonu elinize almayın ya da bir yerlerinizde bulundurmayın. Etrafınızda bile bulundursanız hani gerçekten bu çok önemli bir faktör diye düşünüyorum. Öyle tavsiyem olsun size. Ne denilebilir başka? Pembe, işte kırmızı, turuncu kalem dedim. Pembe, turuncu, turuncu küçük not kağıtları alabilirsiniz. Ders hatırlatıcısı alabilirsiniz. Mesela ders hatırlatıcıları çok güzel. Hangi gün hangi dersi yapacağım şeklinde. O da alınabilir yani, satılıyordu D N R'da da. D N R'da da çok pahalıydı. <laughs> Nasıl çalışıyorum'a gelelim azıcık. Birkaç tavsiye verdim öyle. Nasıl çalışıyorum'a gelelim. Heh, ben nasıl çalışıyorum? Mesela tarih, coğrafya diye gideceğim. Tarihten başlayayım. Tarihten mutlaka not alıyorum dedik. Ve mesela ben not alırken önemli yerlerin altlarını çizip not alıyorum. Mesela örneğin işte Kurtuluş Savaşı şu şu yılında yapılmıştır. Kurtuluş Savaşı üzeri yanına tarih diyorum. Aynen öyle. Mesela sadece yapılmıştır, şu, şu tarihinde yapılmıştır yazmıyorum yani. Öyle diyeyim. Örneğin işte ne örnek verebiliriz başka? Atatürk'ün Samsun çıkışı bin dokuz yüz on dokuz diyelim. Tamam. Ee, pardon. Ha. Atatürk'ün Samsun'a çıkışı ok tarih bin dokuz yüz on dokuz yazıyorum. Ee, mesela başka örnekler vereyim. Ee, yani kısal, olabildiğince kısaltıyorum. Yazar eser yaparken de öyle yapın arkadaşlar. Ee, mesela ilk psikolojik roman Eylül Mehmet Rauf tarafından yazılmıştır diyor değil mi? Mehmet Rauf ok Eylül, o kadar bitti. İlk psikolojik roman da yazabilirsiniz. Yani uzatmayın. Bir şeyler uzatırsanız aklınızda kalmaz. Daha da kaçar aklınızdan diye düşünüyorum. Öyle söyleyeyim. Ben öyle yapıyorum. Şimdi tarihte başka ne yapıyorum? Tarihte pek bir böyle bir şey yok. Ahım şahım bir şey yok yapılacak. Coğrafyaya geçeyim en iyisi. Sıra sıra gideyim. Coğrafya ise haritalarla yardım oluyor. Mesela yazdım ki işte YouTube'a haritalarla coğrafya tekrar diye. İşte haritalarla coğrafya full tekrar dedim. Ve haritalara baktım. Ve haritaları da gösterebilirim size isterseniz ama çok üşendim şu an. Dur yanımdaysa eğer. Bir saniye. Bir dakika. Bu arada badana değilmiş yanımda. <laughs> Ya örnek vereyim işte. Ee, mesela ovalar değil mi? Örnek veriyorum. Ovalar. İşte ovalarda haritanın üzerinde Teke platosu burada. İşte ne neredeydi? Taşeli platosu hemen yanında. İşte Obruk, Haymana, Cihanbeyli burada. Ee, örnek veriyorum. E, Ergene Havzası burada gibi. O akarsu <laughs> neyse. Ee, ne tek platolar dedik. Ee, plato, plato, plato. Neyse, İç Anadolu'da bölgesi, İç Anadolu bölgesinde genelde görülüyor platolar. Neyse. Ders anlatıyorum sanki ya Allah'ım ya Rabbim. Hmm, ne diyebilirim başka? Ha, haritalarla coğrafyadan yararlandım.
Ee, ve kodlamalar çok önemli. Ben her şey, isim hafızam çok kuvvetlidir. Ve hafızam çok kuvvetli esasında. Hemen aklımda tutabiliyorum ama tutamayanlar için kodlamalar çok önemli zaten bildiğiniz üzere. Yani aynı şekilde mantıklı kodlamalar şeklinde. Hmm, öyle. İşte e, kodlamalardan yararlandım dedik. Başka ne de- diyebilirim? Coğrafya için şunu yapabilirsiniz. Aklınızda mı kalmıyor? Mesela bir bilgiyi dört beş kere yazabilirsiniz. Kısaltıp şeklinde. Mesela örnek veriyorum. Obruk Cihanbeyli Haymana, Obruk Cihanbeyli Haymana gibi İç Anadolu bölgesindeki platolar gibi. Sonra ne diyebiliriz? İşte akarsuları aynı şekilde öyle yaptım. Haritada göz öğrendim. Haritalara zaten tekrar olduğu için hepsi vardı. Akarsularda şöyle bir şey yapabilirsiniz. Onlarda da kodlama yapabilirsiniz. İşte ne bileyim, doğaçlama olduğu için pek bir şey yapamadım. Neyse. Kodlar çok önemli. Evet, başka... Öyle işte arkadaşlar. Bir yerden bağlamaya çalışıyorum. Şimdi matematik için bir şey demeyeceğim. Çünkü matematikten berbat. Orta derece matematik. Yani aşırı amşan bir şey yok. Matematikten de İlyas Güneş'i dinliyorum. Tavsiye ederim. Çok güzel bir hoca. Çok güzel anlatıyor. Ve Mustafa, soyadını unuttum. Mustafa Hoca. Bilmiyorum tam soyadını. İlk defa birisinin soyadını unuttum. Neyse. Mustafa Hoca ve İlyas Hoca'yı dinleyebilirsiniz. Genel tekrarlarını, işte ne bileyim full tekrarlarını gibi dinleyebilirsiniz. Bu arada da unutmayın şunu ki matematikte her yıl çıkan on soru ya da on beş soruya bakmayı kesinlikle unutmayın. Başka başka matematik full tekrar dinleyin dedim. Çıkması olası muhtemel problemlere de bakmayı unutmayın. Böyle hatırlatıyorum ki işte iyi alın not diye inşallah. Hepimiz istediğimiz yerlere atanır alırız. Başka ne hatırlatıyorum? Mesela şunu yazabilirsiniz YouTube'a. Ben bilmediğim için. Tavsiye bilinmeyen, pek bilinmeyen tavsiye ama tavsiye edilen hocalar diye. Hepsi çıkar. Onun dışında ne diyebiliriz?
Başka başka başka. İşte o kadar ya. Esasında o kadar. Allah hepimize istediğimiz yerlere atanmayı nasip etsin. İnşallah hepimiz hemen hemen doksan doksan beş alalım. Ve istediğimiz yere atanalım. İki yıl aynı yerde çalışacağız zaten. Sonra atanma isteği oluyor diye biliyorum. Şimdi şöyle, hikayenin kalbi iyi olan her zaman hikayesi mutlu biter diye söz var. İnceyi de koyduk araya sona. Kendinize çok iyi bakın. Ee, not notlarım neyse notlarımı da göstereceğim size bir dahaki videomda. Yorum yapmayı, beğeni yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Cici bakın kendinize. Hepinizi seviyorum. Şunu unutmayın ki zafer en güzel meyvesi yenen zirvedir. Kendinize iyi bakın.